Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve arkadaşlar 50 saniye stun atan bu şampiyon Leona. Birazcık clickbait mi dersiniz ne dersiniz ama ekranda yazıyor arkadaşlar, yani benlik bir şey yok. Gördüğünüz gibi sonraki saldırıyı güçlendirerek rakibi 50 saniyeliğine sersemletir <laughs> yazıyor. Biz de şöyle bir 50 saniyelik stun yeteneğimizi açalım. Şaka bir yana o muhtemelen 0.5 ya da 1.5 saniye ama orada bir yazım hatası var. Bu clickbait'e düşüp geldiyseniz de hoş geldiniz aramıza. Bu clickbait'le katılanlar varsa memnun oldum tanıştığımıza. Umarım <laughs> siz arama sövmüyorsunuzdur şu an işte. Sıfırdan Elmas serisindeyiz. Ligimiz Plat 2. Damgamızda 2 damgadayız. Şu anda arkadaşlar yeni çıkmış bu çiçeği burnunda güzel şampiyonumuz Leona. Son 3 şampiyon içinden bence dediğim gibi en efektif olacak şampiyon Leona bu yamada. Bunu oynuyoruz. Ashe Leona ikilisine karşı Lulu Jinx ve Bariyer Şifa kombosu var rakipte. Şöyle bir çok güzel. Hadi oradan bir skor. Çok güzel be. Bariyer Şifa. Çok zor keseceğiz diyecektim adamları ama not so çok zor. Birazcık ilk kanı dökerekten başlamış bulunuyoruz. Şimdi 3 olduk. Hop, ne yapıyor bu? Çok büyük hata geldi Jinx'ten. Burada birazcık KS şov yaparaktan skora el atıyorum. Ve 50 saniye araba minyonu sersemletelim arkadaşlar. Geri dönüyoruz şimdi. Çok güzel başlangıç yaptık. İnşallah devamı da güzel gelir. Hepiniz hoş geldiniz. Leona'da ilk kasacağım eşya direkt olarak bu muhafız eşyası. Harbi harbi çok iyi. Bu arada önce bir çizmemi alayım. Leona'da yürüme hızı önemli bir istatistik arkadaşlar. Çünkü yeteneklerinizi tutturmak için adama yaklaşmanız lazım. LoL'de hex sıçra tarzı yakınlaşma itemleri var ama burada yok. Yürümemiz gerekiyor adama. Yürürken de daha hızlı yürümek her türlü daha işlevsel oluyor. Koridora doğru devam edelim. Yorumlarda önümüzdeki bölümlerde dereceli oyunda görmek istediğiniz şampiyonlarla ilgili benden istekte bulunabilirsiniz. Bu arada yeni şampiyonlarımızı tamamlamış bulunuyoruz bu videoyla şimdilik en azından. Öncelik hangisine vereyim? Çünkü Lee Sin, Yasuo ve Draven çok isteniyordu. Üçünü de çektim. Şu an istediğiniz bir şampiyon varsa yazmanın tam sırası, en doğru video istek şampiyon yazmak için. Söyleyeyim onu, oradan yazar yapıştırırsınız. Şöyle bir... Aa! Adam ben havadayken beni böcek mi yaptı yoksa tam ne oldu bilmiyorum. Düz vuruşumu minyona attı. Adamın da dibindeydim aslında. Tamam. Şu an tutuşturum var. Keşke tutuştur atabilseydim ona ya. Erik'ten can yemesin diye tutuştur atasım geldi adama. Ultim gelmek üzere, tutuşturum var. İki ultiyle beraber direkt olarak bir combo yapma olasılığımız baya yüksek ha. Şuradan bir bakalım. Bu adam geri dönmedi ve Lulu geri döndü abi.
Ben canımı feda ettim ama orada bir skor çıkarttık. Orada oh. Ah tamam, ben biraz fazla abarttım. Leona'yı seviyorum da. Bu tarz, bakın bunu yapmayın arkadaşlar. Size bunu yapmayın diyebileceğim bir hareket bu. Abartmayın birazcık. Ben size hem ultiyi göstermek biraz da gaza geldim. Şov yapayım istedim. İçimizde patlamadı. Yine birebir. Çok kötü bir durum değil ama ölmesek daha iyiydi. Asıl kötü ne olurdu biliyor musunuz? Tam o anda Lulu gelseydi koridora ve ultiyle Jinx'i hayatta tutsaydı işte o zaman çok kötü olurdu ki mümkündü. Büyük bir hata yaptık orada. Bakın bir tane vur bakayım Jinx'cim. Bakın adam sırtımı kaşıyor resmen. İkinci yeteneği maxlıyoruz. Lee Sin geldi şu anda. Adam seviye 7. Bizim Wukong 6. Yürüyebilirdik bu arada ona. Şöyle bir yanaşayım, belki atlar. Atlamadı. Tam o an bence atlamak istedi de. O an çok geç bir an oldu onlar için. Ben girmeyeceğim. 3v3 durumda belki kötü durumda çıkabiliriz. Lee Sin daha önde çünkü seviyede falan. Şuraya bir döndüm. Çok güzel bir kitle kontrol bombası. Çok iyi abi. Vallahi çok iyi. Oo. Lee Sin'i sersemleteceğim. Tutuştur attım. Bunu bence burada keseriz. Ah! Evet. Ahri de geldi. Ahri de geldi. Hadi oğlum Ahri. Yaptın onu. Aldı aldı onu aldı. Ah! Ah! Ahri. Ah! Adamın canına bak. Evet işte bu. Gerçek bir erkek gibi adamın kafasına sıçra atarak da çok güzel. O ölmedi bu arada. Rakibi inceliyoruz. Çok hızlı bir şekilde yaptık bunu. Ninja tabi ya da bekleme süresinde azalma. Ninja tabi gireceğim. Adamların içine girip patır patır tanklamak istiyorum elemanları. Burada Yasuo ve Jinx ikilisinden çok hasar yiyeceğimi düşünüyorum takım savaşlarında. O yüzden Ninja tabi çok güzel eşya. Çiçek bir eşya. Bu arada direkt olarak şu an muhafız eşyam bitti. Üzerine de Solari'yi tamamlayacağım. Baya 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 o ciddi kalkan kombomuz var ya benim çok sevdiğim. Onu yapacağız abi. Leona gerçekten oyunda yeni bir nefes ya. Bu kadar ağır kitle kontrolün... Ay tamam. O aşağı bir adımını atsaydı. Bu arada bir daha sersemlettim. Jinx öldü. Devam. Gel kankam. Hop çok güzel be. Çok güzel. Ya bu Leona'nın şu olayını çok seviyorum. Kazandığınızda yarıyorsunuz abi adamları. Gerçekten karnı yarık gibi ortasını yarıp arasına kıyma doldurmak gibi bir şey bu. Çok keyifli ya. İlk kule mi olacak bu? Aynen öyle, ilk kule olacak. Oradan da ben bir orta koridora şöyle bir yürüyeceğim. Orada bir şeyler yo kestiler tamam. Yo sıcak. Ayakkabıyı bitirelim, geri dönüyorum. Mükemmel bir oyun gidiyor gerçekten. Şimdi sıradaki eşya olarak direkt ölü adamın zırhı alacağım. Zeke'ye girmiyorum. Oraya Yürürüz bu arada. Oy gelin benim bebeklerim. Gelin bakayım. Aynen. Yasuo'nun nick'i neydi ya? İsyankar 46. Bir caps lock açık şekilde. Ulti at istersen Yasuo. Zaten gıdıklıyor şu an adam beni. Bir Malphite Yasuo kombosu görebiliriz. Şu an Ahriyeş üzerinde ikili combo yapabilirler. O Lee'sini ben bir tutayım. Aa nasıl tutmadı lan? Tut, atlasana bir atla ya. Gel bakayım. Ha. Kafana vururum vallahi kılıcımı ha. Şu an combo yememizin tam zamanı. Ah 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 yaşatamadım. Ne oluyor oğlum? <laughs> Kaç tane skill yedim yemin ederim ben bile bilmiyorum. Lulu ultiyle beni zıplattı. Yasuo da ona ulti attı. Bir gıdım canım için iki tane ulti yedim. Wukong yaşar ya oradan bence. İkinci yeteneğiyle en kötü. Aynen tamam çok iyi. Orada Mundo'muz da yanımıza gelmese de boş adam değil orada. Aha. Şöyle bir. Şu niye? Gel bakalım Jinx. Gel oğlum. VS atacağım Jinx'le. Ben VS'me devam. Buraya birilerinin gelmesini ümit etmekteyim. Hoppa. Çok güzel. Çok güzel. Adamlar gördüğünüz gibi öldüremiyor. Daha Solarim vardı. Onu en son bariyer gibi basacaktım. Yemlemek için beklettim. Gayet iyi yani şu an. Adamlar çok zor kesiyorlar beni. Deli gibi zırh satın aldım. Ölü adamın zırhı da tamamlandı sayılır. Neredeyse bitti. O son skorla beraber. Bu kuleyle aynen şu an tamamlandı. Çok güzel. İkinci fulleyeceğimiz yetenek. Üçüncü yetenek onun. Yasuo'ya bu arada gidebiliriz ha. Ne? Kalkanları açtım. Atlamadı. Tamam. Sıkıntı yok abi. Buradan çıkalım ya. Bu adamlar dert yani. Kestik bu arada. <laughs> Tanklayacağım yere çiçek kırıldı orada. Ben mi kırdım acaba çiçeği? <laughs> Aa, orada eş ölseydi güzel Kaan'ı tertemiz trollemiş olacaktık. Aha. Çok iyi. Kanka kuleye niye vurdum? Ha Zhonya açmış adam. Diyorum niye orada kuleye vurdum ya? Zhonya'ya girmiş eleman. Çok saçma. Tamam burada artık çıkalım. O Malphite ultiyi çıkartacak ya aynen. Kurşun oradan çıkacak, silah çekildi. Böyle bir... Ne? Oğlum bu nasıl bir hitbox şeysi ya? Adamın üzerinde benim kılıcım. Skill'i yemedi. 3 saniyeye solarim geliyor. Şu an biraz mana konusunda kıtım ama boş değiliz. Tamam ya. Orada artık ben çıkıyorum aga. Bu kadar da. Asistimi aldım. Solara ile ekstra 125 altın nasıl kasılır.com arkadaşlar. Sıradaki eşya olarak da Randuin'e gideceğim. Yine dediğim gibi öküz gibi zırh yüklemeye devam ediyorum. Zaten çok fazla vuran kimse yok karşıda. Kule tanklamak biraz da aslında hedefim. Zırh bu konuda en güzel item.
Evet, karşının üst koridorundan daha yüksek seviyede olan bir desteğiz şu anda. Burada çok adam var. 3 kişi var. Şöyle bir Malphite tutar mıyım? Ah. Çok buraya yürüyor gibi hissettirmişti bana. Tamam. İkinci yeteneği açtım. Tutuyorum. Öldü bu. Devam. Çok güzel. O Lee Sin'den yeteneği yersem ölürüm. Ya da ölmem. Kim bilir? Aa, tam ölmeyecektim be. Çok güzel. Ama bayağı iyi. 3 ve 2 gerçekten tertemiz oynattık elemanları. Kukla gibi oynattık. 750 doğana kadar 50 altın gelir zaten. Randuin'imiz de bitti. Devam. Evet, rakip teslim oldu arkadaşlar. Bayağı iyi maçtı. Gelin bakalım şimdi sıradaki maçımıza geçelim. Bir de lig yükselimini göstereceğim sizlere. Zafer. Burada hala niye Victory yazıyor onu anlamıyorum. Ben niye Zafer yazmıyor acaba? Evet, Plat 2 3 damgaya yükseldik. S almışım. Belki yok. MVP değilim. MVP kahrolmuş. 13-2 3-4-15'te tertemiz bir skorla, destek skoruyla S aldık. Haydi şimdi sıradaki maça. Ha?
Minyonlar harekete geçti.
Biat etniki. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik. Bir adet var orta koridorda. Nick'ine hayran kaldım. G2 Naru var bu arada. Naru'nun ne zaman G2'ye geçtiği, ne zaman geçti bilmiyorum. Barbie'miz var. Darius oynuyor. Güzel, keyifli, komikli nicklerle beraber ikinci maçımızdayız. Karşımızda muhtemelen Lee Sin kanka. Naru. Naru! Ha tamam. Aa, ben Teemo Vayne ikilisini görür sanıyordum. Katarina Support var karşıda. Vayne Katarina gördük. Bu bizim için daha iyi. Evet, benim çünkü 3 tane direkt olarak Kata'nın ultisini bozabileceğim yeteneğim mevcut. Ultiler açılana kadar belki daha zorlayıcı hissettirebilir ama onda bile sorun yaşayacağımızı sanmıyorum. Biz de boş adam değiliz. Öküz gibi tanklıyoruz falan derken 2 olduğumuz anda bu arada bir agresif yapabiliriz. Şu minyon önce 2'yiz, ben yaklaşıyorum adamlara şöyle. O onlar da oldu aynı anda. Lan lan yanlışlıkla bastım ha. İyi ki uçmadım adamlara. Kötü bir pozisyonda kalacaktım. Adam gıdıklıyor şu anda yani, o Katarina ne yapmak istiyor bilmiyorum. Bakalım. Şuraya bir totem yerleştireceğim. Karşıda Pantheon Orman var. Pantheon Orman biraz tehlikeli olabilir. Dediğim gibi seviyede zayıf kalsa da baskınları kötü bir şampiyon değil. Ama buraya geldiğinde çok yüksek kasmışlık seviyesinde olmayacağı kesin. Pantheon ortaya gitti ve bizim adam skor yaptı. Yani dediğim gibi şu an adam eksik level geziyor çünkü. Şu an 3 level. Bizim ormancımız şu an 4 level. Öyle bir fark var. Şu ortadan tavuğu alabiliriz aslında şu an. Şuraya bir totem bırakayım. Hazır Pantheon'da fail bir gank atmışken.
Şu an bizim ormancımız üst tavuğu alıyor. Ondan dolayı biz de alt tavuğu alarak bütün iki nehrinde görüşüne sahip oluruz. Alt koridor oyununda böyle koridorda yapılacak bir şey kalmadıysa ve karşı taraf size üstünü kurmuyorsa bu rahatlığı bomboş, tam koridorda rahat duruyoruz kafasıyla değil de değerlendiren, etraftan nehir eriğini yiyin mesela. Ondan sonra nehirden tavuğu alın. Yeri gelir orta koridora baskın gidin. Onu iyi tuttum bu arada. Evet. Yazı yazıyor muhtemelen o Vayne. Yazı yazan herkesle ilgili görüşümü biliyorsunuz. Ölmeye mahkumlar. Bariyer bastı direkt olarak. Güzel. Benim yeteneklerim şu an bekleme süresinde.
Yenik düşmemeliyim.
Şu anda ultilerin gelmesine çok az var. Benim biraz canım düşük. Geldi ultiler. Onların da Kata'nın da şimdi gelecek. Birazdan gelecek. Valla bir 2v2 yapmak ister miyim? İsterim açıkçası ya. Dümdüz tek yiyeceğimi çok sanmıyorum. Kata'nın tabii ki burst'ü var ama mesela buraya atlarsa buraya vururum. Aha atladı. Allah çok yakındı be. Biraz sert yapıyoruz. Evet. Burada affedersiniz arkadaşlar.
Takımından biri katledildi. Ejder ortaya çıktı. Üst kule saldırı altında.
Aynen. Bakalım ne olacak. Yok, gelmedi buraya. Aa, <laughs> bariyer mi? Az önce basmıştın lan onu şerefsiz. Oha, bariyer gelmiş çakal ya. İnanılmaz ağır bir misklik attım, görmüşsünüzdür. Kata zaten direkt olarak sıçrasını beklemiyordum. Dümdüz bekledi ve sonra sıçra attı. Ama asıl Vayne görünmeze girdiği için düz vuruşum minyona otomatik vurdu orada. Sersemletmeli düz vuruşum çöpe gitti abi. Bayağı büyük misklik attım.
Seriye bağladı.
Hani Kata'nın hareketi biraz beklenmeyecek bir hareketti. Neyse de Vayne'de yapmamam gereken büyük bir hata yaptım ya. Evet, bunlar bayağı kavga mavga ediyorlar. G2 Norum'u sövüyor. Bu Yasuo bana dalacak mı cidden? Kestim kanka. <laughs> Tamam. Yol üstü ortadan bir tane Yasuo skoru aldık. Buraya kadar almışım lan adamdan. İyi döneyim, item bitti vallahi. Çok iyi para. Şu genel takım durumuna baktığımda Yasuo 4 kill çok fazla. Teemo'da da 3 kill var. Biraz oyun, evet, biraz oyun zor bir oyun olacak. Ama bu bilerek mi ölüyor? Aa, bilerek ölüyor. Oo. Peki Ahri sövüşenler arasında mı? Evet. Birbirlerine sövenler arasında. Adam bilerek ölüyor abi. Yapacak bir şey yok. En kötü bir tane korumam var galiba. Rank kaybedeceğimi sanmıyorum ama ben yine bu oyunun zorlanması gerektiği taraftarıyım. 3 kişi Yasuo'ya buradan toplu giriş yaparsak akabilir ya. Ahri ama bütün skill'lerini oraya atmamalısın kankam ya.
Takımından biri katledildi.
Allah.
Kule saldırı altında.
Yani artık inşallah kesersin be kankam. Gerçekten Ahri baya kötü oyuncu ya. Baya kötü oyuncu. Oo. Bununla işimiz zor abi. Zaten nickinden biraz kendini belli ediyordu ama dur bakalım hayırlısı. Muhafız eşyasını ve Solari'yi bitirdim. İki kalkan eşyasıyla beraber yapma be Ahri ya. Oo Ahri. Ahri harbiden baya kötü oyuncu. Bilerek ölüyor sanıyordum da adam muhtemelen bilerek ölmüyor, oyunculuğu bu yani adamın. İsim buraya gelmedi. Okey tamam. Şimdi Vayne 3-1. Burada Katarina'da 1-2. Ah atladı. Vayne'e karşı Leon oynamak birazcık zor. İttiriyor falan ya. Bir de. Tamam. Şöyle. O ne abi ya? Oo, o. Küçücük, çok küçük bir yardım. Yazı yazmasalar odama gel maç sonu, harita takibi yok. Bunlar kavga ediyorlar. Şunu yapmasalar bu arada gerçekten şakasız çok güzel skorlar toplayacaklar. Geldim ona, geldim. Geldim. Kalmayacağız mı? Görünüşe göre hayır, tamam. Ultisi falan da var ha. Millet de chatleşmeyi daha tercih edilebilir buluyor galiba kendi. 3 saniyeye ejder çıkıyor. Ne ejderi bu? Su ejderi. Tavuğu alsak ya. Hala chat yapıyorlar bu arada. Lee Sin hala chatte yazılar yazıyor. Şuradan ah tutsam. Acayip. Aha, aha. Bunu direkt alalım. Direkt alalım. Tanklarım ben burayı, sorun yok. Sersemlettim. Çok güzel abi. Çok güzel. Ortadan geliyor. Şuradan geliyorlar. Çıkamadım ama aldık mı? Oo. Lee Sin ultisini bekletmiş adam, bizimkiler ölünce attı. Çok ayıp ya. Vallahi çok ayıp. Reportlayacağım bu adama. Acayip kötü oynuyorlar bu arada. Acayip yani. Oo. Yasuo ölsün en azından. Tamam. Allah en azından Yasuo öldü. Yetecek mi bilmiyorum. Ya yetmedi. Ben de öldüm. Ya adamlar çok çok tuhaf ya. Ya gördünüz mü? Duvara sürttürmesi ve dümdüz ölüyor olması Ahri'nin. Aşağıda Teemo ve Katarina var. Teemo gitmiş hatta. Map'te gözüktü. Buradan o Kata'ya yürüyebiliriz. Teemo burada. Tuttum. Kötü oldu bu. Ultimi çöp etti. Aa çok iyi, çok iyi. Lan vursana Lee Sin. Lee Sin şaka ya.
Tamam. Bunu keserler mi? Evet. Darimizden kaliteli bir combo. Teemo yukarıdan ittiriyor şu an. Burada evet. Vayne var. O ne abi? Dümdüz duruyor musun gerçekten? İlginç bir gameplay. Ve bu adamın şu an 9-4 gidiyor olması da bir ilginçlik durumu ama Yasuo burada çok güzel, çok güzel. 3v1 girmiş yine. Hatta bir tane yo 3v1 değil. Darius gidip başkasını ölmüş. O kadar azıcık canlı yürümüş ileriye. Aralarındaki muhabbete bak. Ben Diamond 4'üm ama Smurf'te çok troll var diyor. Maçtaki en büyük troll kendisi bu arada. Sadece ana avrat sövüşüyorlar birbirleriyle. Ya daha fazlasını bu insanlar hak etmiyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Gerçekten, çünkü sadece oyunculuk değil, aynı zamanda mental işi. Uzun süre dereceli oynamak gerçekten mental işi. Başkalarının oyununu zehir eden insanlardan harbi harbi nefret ediyorum ya.
Tehlike. Rakip şampiyondan uzaklaş.
Pantheon geldi. Yapabildiğimi yapmaya çalışıyorum. Olabildiğince hayatta kalmaya çalışıyorum. Burada galiba hayattayım mantara basmazsam. Ama herhangi bir skor hala çıkartamadık ya. Hala çıkartamadık. Yine bir savaş. Evet. Pertim, pertim. Katan'ın ultisi muhtemelen yeniden geri geldi orada. Şeyi fark ettiniz mi bilmiyorum. Mekaniksel olarak E ile üzerine atladım. Yani 3. yetenekle üzerine atladığım kişinin bazen yanındaki minyona birinci vuruşu yapıyor. Bu direkt olarak düz vuruşa bastığımda aslında hedef alınabilir bir hedefti Yasuo orada. Arabaya vurmuş olması bayağı ilginç. Çok değişik yani. Tam onun ooo Diamond 4 player kombosunu görüyorsunuz arkadaşlar. Milletin anasına söven, kanser eden, ondan sonra şöyle böyle. Neyse, ben bu tatavayı daha çok şey yapmayacağım, uzatmayacağım. Hepsini bloklayayım şunların bir. LoL'ün tryhard'ını kitlesinden dolayı harbiden bıraktım yani. Kalıcı olarak bıraktım tryhard oynamayı. İnşallah o hissiyatı bu oyunda da yaşamam ya. Çünkü bu adamlar harbi şu muhabbetler beni hiç açmıyor abi. Nadiren de olsa Wild Rift'te de yorumlarda falan yazanlar da görüyorum böyle boş beleş yorumlar. Harbi harbi hiç açmıyor. İnşallah burada çok görmeyiz o tipleri. Hepimizin mental açısından en iyisi o çünkü. Çok can sıkıcı. Yasuo burada geldi yine. Rüzgarını toplayacağı başka minyon yoktu. Öyle bir rahatlığımız var. Yukarıdan kuleyi verdik. Vayne 15 level olmuş. Şuradan şey yapabilirim. Vayne'i focus alabilirim.
Çıktık buradan. Sıçrayı falan da kullandı. Bariyer ulti. Yak. Yüksek ihtimalle burada oyunu kaybettik ama emin değilim. Aynen, maç bitti. Şöyle bir oyun sonu ekrana gidelim. Korumam var mıydı hatırlamıyorum da belki korumadan herhangi bir damga kaybetmeyebilirim. Gayet güzel olur aslında. Mental olayla alakalı Sıfır Elması serisinin sadece amacı yeteneksel olarak değil, mental olarak da lig yükseldikçe oradaki insanlarla alakalı muhabbetler ilk bölümünde bile yine bahsetmiştim. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Gerçekten milletle it dalaşına girmeye gerekiyor. Ya itle it dalaşı olmuş oluyor. Daha başka bir şey olmuyor. Şunu ve rapor sebebi ne ya? Küfür hakaret oğlum. Küfür hakareti seçiyorum. Küfür hakaret AQ. Ha. Al. Şunu da aynı şekilde reportluyorum. Sanki okuyacaklarmış gibi zorunlu rapor sebebi istiyorlar la bir de. Tamam. Evet arkadaşlar, bununla alakalı çok kısa söyleyeceğim. Dediğim gibi şunlarla it dalaşına girmeyin. Yok Diamond 4'üm, şuyum buyum, kick flash atamayan adam Diamond olduğunu iddia ediyor ki olabilir. Wild Rift birazcık öyle bir oyun şu anda, maymunlar cehennemi yani. Her elo öyle olduğunu yorumlarda da söylüyorsunuz. İki maç attık. İkinci maç birazcık sıfır dayanılma serisi mental açıdan sizleri oyun mantığı açısından geliştirecek. İlk maçta şampiyonla alakalı çok güzel bir maç oldu. İki maçta da keyif aldım ben. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şu rozet ne rozeti lan? En çok yerleştirilen veya kırılan totem. Ne güzel rozetmiş, şık duruyor. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda ne oynayalım yorumlarda yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.